Çok güzelmiş burası. Masal gibi bir yer. Öyle değil mi?
Vallahi öyle. Allah neler yaratmış.
Ee, kızlar ben tek kaldım burada.
Nazlı abla, sen Savaş abinin yanına geçsene. Hadi fotoğrafınızı çekeceğim ama ne olur.
Tut beni.
Hadi hadi.
Bir şeyin de fotoğrafını çekmeyin. Anı yaşayalım.
Çek Pericim çek. Lazım olur çek.
Yaklaşsanız da biraz, kadraja girmiyorsunuz. Nazlı ablacığım sen de kolunu at. Ha. Ya ne öyle duvara yaslanırmış gibi? Samimi arkadaş değil misiniz siz? İnsan hiç arkadaşından utanır mı?
Ne utanması be?
Çekiyorum. E, bir dakika. Hemen geliyorum. Alo, ne haber?
Ee, müsait misin Peri?
Müsaitim, müsaitim. Ava'da Rana teyzenin yazlığında aile saadeti yapıyorum. Manzaram da şahane.
Buralarda değilsin yani. Ee, benim sana bir şey vermem gerekiyordu da.
Dönmemi bekleyemeyeceğin kadar önemli bir şey mi?
Yo. Beklerim ben seni.
Peri. Hadi sene ya, akraba olduk burada.
Bir dakika.
Ablanlarlasın yani. Ha doğru, Ali abinin havada yazlığı vardı tabii.
Keşke sen de burada olsaydın.
Keşke ya. Ben de çok isterdim gelmeyi de.
Neyse sonra görüşürüz. Bozmayın. Çekiyorum. Çektim. <laughs> Tamam.
Ne olmuş Ali abinin Ava'daki yazlığına?
Bir şey olmamış. Yerinde duruyor.
Kimle konuşuyordun sen?
Arkadaşımla.
Sarı minyonla mı?
Onun adı Peri.
Hemen anlatıyorsun bana, hemen.
Nasıl konuştu?
Konuşmada bir sıkıntı yok ama pek beni görmek istiyor gibi de konuşmadı. Yani bir sen de gel falan diyebilirdi.
Ha, çağırsa gidecektin yani.
Herhalde.
<laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben Ali'nin evini biliyorum. Hadi Ali'ye sürpriz yapalım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Savaş abi ben dağıtıyorum, sen de ekmekleri kes.
Koskoca evde bıçak yok.
Bıçağı ne yapacaksın? Elimizle böleriz.
Buldum.
Çok keskin değil mi o?
Hayatında ilk defa mı bıçak görüyorsun?
Hmm.
Senin elinden ne zaman yemek yiyoruz?
<laughs> Ben bir koşu karnıyarık yapayım istersen.
İyice sinire kestin ha.
Bak zaten cinlerim tepemde. Hiç zahmete girme beni sinirlendirmeye çalışarak.
Biri mi gelecekti?
Yo.
Amcamdır.
Ben bakayım.
Aşk olsun ya. Böyle bir organizasyon yapıyorsunuz ve bizi çağırmıyorsunuz.
Siz nereden çıktınız ya?
Yumurtadan.
Çift sarılı.
Bizi içeri davet etmeyecek misin tatlım?
Misafirleriniz geldi Ali Bey.
Sürpriz. Savaş da buradaymış. İyi görünüyorsun.
Hayat işte. Utanmasa bağdakini kovacak ya.
Savaş. Gel biz seninle dışarı çıkalım. Hava alırız. Hem ne yapacağız ki burada?
İyisin değil mi?
Biz bir hava alalım.
Hayırdır Tuğçe?
<laughs> Kankama sürpriz yapamayacak mıyım?
Bundan iyi sürpriz mi olur?
Sevindin yani.
Bayıldım, bayıldım.
Uf, o tipler ne öyle ya? Utanmasa bizi kovacak. Sanki babasının evi. Ali göndersin bunları.
Ali'ye ayıp olur şimdi.
Ama böyle de sen üzülüyorsun. Sen üzülünce ben de üzülüyorum. Bence Ali üzülsün. İkiye bir.
Tuğçe beni üzemez de. Eğer bu hastaneye gittiğimi, çatıya çıktım falan öğrenirse herkes öğrenir.
Savaş. Bizden başka kim biliyor bunu?
Kimse.
Ee o zaman... Sence biz bunu bir Allah'ın kuluna anlatır mıyız?
Söylemezsiniz.
E o zaman niye asıyorsun bu şapşal suratını? Hem biz onlarla takılmak zorunda da değiliz. E şimdi seninle şöyle bir yürüyüşe falan çıkarız. Orman havası mis iyi gelir. Gelince bunlar da gider zaten. Hı? Nasıl fikir?
Öyle parlak fikirler hep senden çıkıyor.
Ben üstüme bir şeyler alacağım. Sana da hırka falan getireyim mi?
Yok sağ ol.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.